Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Zaten beni bilmiyorsunuz.
Oğlum onun orijinali. Hmm, merhaba arkadaşlar. Ben Berke. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün Fatih kardeşimiz dedi ki abi dedi ben dedi sıkıntılı bir mevzu yaşamak istiyorum. Dedim gel. Doğru yerdesin. Bir bak bir çevir hacı.
Arkadaşlar sıkıntı yaşamak için ta Antalyalardan İstanbul'a Berke abimin yanına geldim.
Oğlum bu kafayı sıyırmış, ben sana söyleyeyim. Harbiden git oğlum tatile yazedin ya.
Ben abi ben sıkıntı yaşamak istiyorum. Ben sıkıntı çok istiyorum abi cidden.
Bu kadar istiyor musun hacı? Oğlum onun topu inşaata falan kaçmış olmasın? Ben sen şüphelendim hacı, bu kadar sıkıntı istiyorsun ha.
Vallahi abi.
Tamamdır. Ben bugün Fatih'e bilmiyor, haberi yok. Avatar'ı biliyor musun hacı?
Avatar
Avatar değil oğlum, Avatar.
şey şu şey e, Water.
He. Normal mavi var ya, sıfatı mavi moruk.
Ha şey ödül alan film.
O Tamam, o avatar kostümlü bir eleman var birader.
Küçükken çok izlerdim.
Avatar gibi davranıyor.
Allah Allah. Hı hı.
Kafayı sıyırmış. Avatar, kendisini Avatar san. Adı Avatar Mustafa. Sen biliyor musun Avatar Mustafa'yı?
Hayır, ilk defa duydum.
Avatar Mustafa, ben de adını yeni öğrendim. Deep Web'de on beşinci katmanın admini moruk. Avatar Mustafa olarak tanınıyor.
Sen ciddi olamazsın.
Ve bu Tom'un sattığı ayıyı kardeşlerimiz biliyor. Tom'un sattığı ayıyı almak istiyor. Biz bugün o avatarı bulacağız. Hacı bak burası ortam. Ortam burası. Park. Parkta bekleyeceğiz seninle.
Tamam abi. Ben şuradan kayabilir miyim ben?
Bana. Oğlum kayda.
Bir kayacağım abi.
Vallahi bak sıkıntı olmasın.
Yok abi. Bak, bak kayıyorum şimdi, bak iyi izle.
Kay bakayım. Kay. Gel kayıyor bak. Nasıl kaydı Okan?
Güzeldi ya.
Abi çok eğlenceliydi, bir de sen kaysana.
Çocukluk anılarım geldi aklıma.
Oğlum ben kayarsam sıkıntı olur he.
Yok.
Buna bir alayım oğlum. Gel V S gel.
<laughs>
Gel gel. Gel V S gel. Buradan bir.
Abi kaç, sen kaç kilosun, ben kaç kiloyum?
Ben oğlum otuz beş biliyorum, gel.
Tamam kameraman da gelse öyle kapışalım.
Hadi lan.
Gel kanka geç.
<laughs>
Okan gel.
Hadi.
Lan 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 lan.
Lan.
Oğlum alırım oğlum alırım.
Oğlum alamıyor muyuz iki kişi? Ah.
Ulan geldik he.
Güldür güldür. <laughs>
Fatih bu TikTok'a benzemez he. Ben sana söyleyeyim hacı, TikTok'a benzemez.
Tamam abi. I used to be the fool, look at me. Ç ç ç. Tom arıyor.
Aç bakayım hacı, bir şey vardır. Aç aç.
Efendim Talking Tom.
Ver hoparlörü ver, ben de duyayım.
Alo. Tom.
Lan Tom sıçıyor mu? Ses ne?
Arkadaşlar ne diyor bu, bakın.
Fatih dedi oğlum, ben duydum. Fatih ne dedi oğlum?
Fa Fatih. Evet. Ne?
Fatih seni niye öldürüyor oğlum? Burada buluşma biz yapıyoruz, sen niye öldürüyorsun oğlum?
Be be. Sen beni niye aradın? Beni niye öldürüyorsun? Git Berke abi öldür. Beni, beni öldürme.
Niye ben öleyim oğlum? Lan Tom. Şşt. Tom oğlum bak tuvalette falan sana söyle. Sonra ararız biz seni. Bu ses ne oğlum?
Tom beni niye aradın? Beni niye aradın? Hadi bak video çekiyoruz, video çekiyoruz. Hadi bak daha şey avatarı şey yapacağız hadi.
Avatar bu yolladı zaten oğlum başımıza.
Senin yüzünden mi? Avatar nerede? Şey bebeği ver bize.
Seninle de hiç muhabbet edilmiyor ya. Kapat ya.
İyi kapatıyorum tamam ya.
Oğlum ben sana bir şey diyeyim, kapat bunu sen ilk önce kapat.
Kapat kapat.
Boşuna kontürde yemesin. Sana bir şey diyeyim mi birader?
O aramıştı zaten. Hı hı.
O mu aramıştı? Bence biraz tutsaydık hacı. Ben sana bir şey diyeyim. Sesi hiç benzemiyordu. Bu Avatar olabilir.
Sen ciddi olamazsın.
Bu Tom değil, bu Avatar. O telefon da çalmış moruk. Oğlum dızcı lan, dızcı.
Kaçırmış olmasın Tom'u.
Avatar dızcı oğlum. Deep Web'in en büyük dızcısı. on beşinci level'da dızcılık yapıyor. Sen hiç Deep Web'e girdin mi Okan?
Ben ben şu var ya Avatar Mustafa hiç sevmedim abi.
Girdim kanka tabii.
Bugün onun işini bitirsek ya. Bak ben çok gıcık kaptım bu adama ben.
Birader. Sen Avatar Mustafa'nın özelliğini biliyor musun?
Ne?
Hava atıyor. <laughs> Sen Avatar Mustafa'nın ismini biliyor musun kardeşim?
Ne?
Avatar Mustafa'nın ismi Avatar Mustafa oğlum. Avatar Mustafa'nın özelliğini biliyor musun sen?
Ne abi?
Avatar oğlum, daha ne olsun? İnsan mı Avatar işte da?
Şey yapıyor mu abi?
Ne?
Ben Avatar filminde görmüştüm. Böyle kuyruğu var, canlıya falan bağlanıyor. Böyle uçuruyor canlıyı.
Sen film izleme. Bu çok film izliyor hacı. Ne uçması, ne canlısı, ne şeyi. Ne canlısı? Can dedin ne oğlum? Ejderha falan mı?
Ama ben hiç görmedim Avatar'ı. Bak çok meraklandım şimdi. Hiç hayatım. Sen gördün mü Avatar'ı?
Oğlum ben zaten maskesini ben açtım. Tom'un açtım, o çıktı. C E Avatar çıktı moruk. Bence bekleyelim biraz daha. Kaç dakikaya geliyordu bu?
Tamam abi.
Aslında insan avatarı biliyorsun değil mi? Makineye veriyorlar onu.
Evet.
Tabii. Böyle çamaşır makinesi gibi bir şey oraya yatıyor birader. İki çiteleniyor orada, masmavi oluyor. Ya.
Eğer var ya bu videoya on bin like gelirse onun iksirini içelim.
Oğlum bak. Bak bu çok böyle film izlemiş. Avatar'ın iksiri cırcır yapar. Sen ne diyorsun hacı?
Abi sen Hulk'un suyunu içmiş adamsın.
Kardeşim Hulk'un suyunu içtim, midede bir spazm. Bir sıkıntı. Görme, evi, evi parçaladım hacı.
Hiç olmaz.
Ev sahibi iki bin lira şey kırdı bana yani.
Ama şimdi Avatar insana benziyor abi zaten, ne yapabilirsin ki?
Doğru diyorsun. Bir muhabbet.
Deneriz arkadaşlar, bak şey yapalım, on bin like gelirse içiyoruz da, okey mi?
Fatih ne yapacağız biliyor musun?
Hı.
Avatar'ı tutacağız hacı. Tamam mı? Avatar'ı bir döveceğiz. Sen de döveceğiz Avatar'ı.
Tamam. Bunu, bunu bana abi eski sevgilim vermişti.
Eros mu bu? Eski sevgili. Bak gel hacı bak, burada bir duygusal bir sahne var. Koy bakayım burada duygusal müziği bak. Burada kanaklı birisi var moruk. Eski sevgilin bunu mu verdi sana?
Evet.
Ne kadar eski?
Ya bir sene falan.
İyi eder mi lan bu? Satalım bunu.
Gümüş ya.
Gümüş mü lan bu?
Baksana dokuz yüz yirmi beş ayar, bak şurada ayarı yazıyor.
Bunu Avatar'a vereceğiz. Bak sen bana güven.
Ya abi.
Bu abicim ne eski eskide kalmış artık, bitmiş. Bunu Avatar'a vereceğiz ki ayıyı alacağız. Gümüş diyorsun, şey diyorsun. Aynı Witcher'ın kolyesi gibi. Bunu vereceğiz, alacağız. Vereceğiz, alacağız.
Tamam abi feda olsun ya.
Al bunu hacı şöyle sen. Eline koy.
Tamamdır abi.
Dur dur hacı, bekliyoruz. Bir böyle.
Kanka ben gideceğim ya, benim işim var kanka.
Nereye gidiyorsun oğlum? Tuvalete mi geldi?
Ha yok lan. Cidden işim var benim kanka.
Ne oldu? Ne?
Bir arkadaş sözüm var.
Gece on ikide.
Ne sözü ya?
Aynen.
Gece on ikide sözü.
Ben kamerayı bırakıyorum kanka.
Gece mi?
Lan niye bırakıyorsun oğlum?
Kendine iyi bak.
Daha Barbara Ormanı'na gidecektik.
Eyvallah, görüşürüz.
Ana gitti bu.
Bak çeksene oğlum onu bir. Çeksene, gidiyor bak, koşuyor. Harbiden gitti birader. Diyeceğiz abi. Dur ben avatar alayım mı? Ben bir avatar arayayım mı?
Bir arasana abi ya.
Alo avatar. Bu ne oğlum?
Bu yanlış yanlış bir yer mi aradın abi?
Yanlış mı? Sen avatar mısın? Oğlum sen avatarın karısı falan olmayasın hacı.
Abi şey karısı olmasın?
Avatar'ın karısı Avatar'ın Avatar Ece değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Sen sen Avatar Ece misin?
Avatar Ece değilim ben.
Sen kimsin lan?
Sevgili o Ece.
Sevgilinin adını ne yapayım oğlum? Sen ne zaman geleceksin buraya? Seninle konuşmamız lazım.
Ben neredesin şu an?
Ben şu an parktayım. O senin ayıyı alacağın nokta var ya, Tom sana söyledi. Öyle böyle şöyle.
Tamam, birazdan geleceğim ben de. Orada bekleyin.
Bak oğlum, milleti toplarsan, bak toplarsan seni bulurum. Bak harbi bu Fatih de var. Fatih sen bulur musun?
Bulurum abi. Ben de bulurum.
Navigasyon gibi çocuk vallahi seni bulur ha.
Bak büyü yaparım, bulurum onu.
Seninle bir anlaşmamız lazım. Avatar bak. Çok şey yapma bak, sesini yükseltiyorsun hacı. Ben sevmem böyle yükseltmeyi. Volümü biraz azalt. İndir böyle. Yok oğlum, sen Tom ne zaman gelecek onu biliyor musun?
Tom, Tom gelebilir. Belli değil onun da.
Tamam tamam sen gel hadi. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi seri. Hadi uç. Bu ne moruk?
Geliyor mu abi?
Geliyor da.
Geliyor mu abi?
Geliyor geliyor.
Abi bunun sesi niye bu kadar ince ya?
Geliyor. Fatih oğlum biz kaç saat bekleyeceğiz bu avatarı ya? Nerede kaldı oğlum bu?
Abi hakikaten nerede kaldı bu ya?
Ha?
Ana!
O ne lan?
Hadi geliyorum, bekleyin.
Ne biçim avatar lan böyle?
Anam!
Avatar zıplamaz mıydı orada?
E niye gelmedi bu?
Geliyorum bekleyin dedim, merdivenden çıkacak.
E yürüyerek mi gelecek?
Fıtığı var, ben sana söyleyeyim. Oğlum şu çantanı da al bak, dızcıdır bu he. Dızcıdır, git çantanı al, koş çantanı al.
Abi, abi ciddi olamazsın, harbiden alayım ben onu.
Dızcı oğlum bu. Dızcı dızcı. Cebinden telefonu telefonu falan böyle bak. Lakabı dızcı avatar bunun. Bak geliyor geliyor.
Aha, vallahi geliyorlar.
Ne yapıyorsunuz? Bekletmedim değil mi çok?
Tamam oğlum bak, uzak uzaktan uzaktan.
Tamam tamam.
Merhaba merhaba.
Tamam.
Tamam. Sen Avatar Avatar Mustafa mısın?
Ne yapıyorsunuz siz burada? Evet.
Lakabın Avatar Avatar Mıstık mı?
Tanımadınız mı beni? Avatar mıstık diyorlar bizim aramızda.
Sen dızcı mısın oğlum?
Sizimdir.
Abi dokunabilir miyim ben?
Oğlum dokun, alev malev bir şey çıkartır.
Dokun dokun.
Söyleyeyim sana.
Lan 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 bırak.
Oo saate bak. Ver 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 saate.
Lan oğlum saatimi aldı. Lan saatimi versene.
Oo güzel saat. Güzel saat. Hayır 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 bırak.
Lan abi saati aldı.
Oğlum sen kafayı mı sıyır...
Abi saati aldı ya.
Aldıysa bitti artık o saat. Oğlum sakin ol. Sakin. Yapacak bir şey yok. Benim saatte gidebilirdi, dokunmadım. Oğlum sana bir şey diyeceğim. Ben ondan sana çantayı al dedim. Dızcı avatar bu. Bir de şöyle bir şey var Fatih. Oğlum bu dızcı, ben sana söyleyeyim he. Bak sakın bir daha bir yerine falan dokunursan bu sefer komple başka bir yerin bile gidebilir.
A, a, abi sen ciddi olamazsın. Aman donumuz falan gitmesin de abi.
Oğlum ayakkabın yok. Sen neyden bahsediyorsun sabahtan beri?
Ayak ne? A, a, lan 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 lan.
Ayakkabı aldınız, ayakkabı ben alamazsın benden ayakkabı.
Tamam dur dur.
Buraya kadar geldim, bırak.
Ayakkabımı ver oğlum.
Beni salla.
Abi sallasana be.
Salla.
Gel bir sallayayım hocam. İşimiz gücümüz yok, bir de avatarı sallayacağım. Hayatında böyle bir anı var mı? Avatar sallama.
Mesafeli salla, mesafeli.
Yok abi. Abi bu herhalde çocukluğunu yaşayamamış.
Salla beni. Ayıcık nerede? O da burada olması lazımdı.
Ayıcı bir seninle anlaşmamız var. Tamam.
Ne anlaşması?
Seni bir durduracağım.
Güzel salla şunu.
Gel gel gel.
Güzel salla.
Dur oğlum.
Ne oldu?
Avatar dur. Seni şuraya bir kilitleyeceğim birader.
Ne oldu? Ne oldu?
Dur bir dakika.
Bir dakika.
Hoyda evet.
Bak ıslık çalarım ha.
Sen şimdi... Ya çalsan ne yazar lan? Kim gelecek? Avatar. Kim gelecek?
Aa, şunu aç.
Niye açayım?
Şunu aç. Şunu aç.
Oğlum şuraya ne döktün lan sen? Şişt, şuraya ne döktün? Bak şurada bir şey var bak.
Ne diyorsun? Ne var lan?
Hop ava ava. Nasıl?
Ulan siz kimsiniz lan bana dalga geçiyorsunuz?
Oğlum bak bu sinirli bir şey ya. Buradan kurtulduğu an bizi affetmez.
Lan.
Dur. Tamam dur. Senin Fatih kolyeyi göstersene.
Göstereyim abi.
Senin manita var ya çok hoşlanacak. Ver. Al bak.
Bir daha alamazsın bak. Bir daha alamam. Ver bunu.
Tamam ilk önce anlaşma yapacağız seninle. Şöyle. Anlaşmamız ayıyı bize salıyorsun, tamam mı? Evime postalatacaksın. Anlaştık? Tamam lan dur lan sakin. Sakin. Anlaşmaya var mısın yok musun?
Bakayım bir de onu.
Bak Hamdi Bey'in son teklifi bak. Bak şuna. Nasıl?
Bakayım bir inceleyeyim mi? Bir inceleyeyim onu.
İncele. Aa hayır inceleme inceleme.
Bir, ya bir bakacağım.
Bu bir...
Sertliğine bakacağım.
Aynen aynen abi, çok
Anladın mı? G
Benim bu
dikkatli ol.
T A beşten silah çıkartır gibi birinden bir şeyler çekiyor.
kuyumcuydu benim. Benim kuzenim kuyumcuydu. Bir bakayım ona bir elimle dok.
Tamam şöyle bak. Şöyle bak elinden bak.
Dokunacağım, vereceğim geri.
Al bak al bak. Lanet olsun al bak.
Ha.
Abi abi.
E tamam buradan nasıl çıkacaksın? Ha, buradan nasıl çıkacak Fatih? Yani bu işin sonunda hep burada kalırsın birader.
Ben hep burada dururum ki.
Oğlum sabah var ya. Buraya tinerci minerci her şey geliyor moruk. Seni var ya tokat manyağı yaparlar.
Ben buraya boş gelmedim.
Benim kafam boş.
Beni üç saat sonra gelirler.
Neren boş lan senin?
Benden haber bekliyorlar.
Gelse ada, gelmezse de adam değiller.
Bekliyorlar haber.
Çağır bütün avatar tarikatını çağır buraya. Sen şimdi anlaşmamıza var mısın? Bak seni salacağım moruk.
Yani. Tamam. Tamam var. Tamam.
Tamam vur. Vur lan. O senin artık.
Benim mi?
Evet senin.
Çok teşekkür ederim.
Aferin.
Tamam.
Oğlum bu dızcıyı ben sana söyleyeyim he.
Abi çok dikkatli olun valla.
Nerede sallasaydın öyle olurdu ama abi oynama o zaman.
Elde ayakta ne var bak, kamerama her şey olur bu.
Saatin maatin burada moruk. Kamerayı da çektiğine göre sen de. Arkadan da kameram var mı? Bakayım hocam şöyle. Şöyle.
Bak abi.
Var var kameram burada. Tamamdır hacı. Yani bizlik bir olay yok.
Tamam beni açın artık değil mi?
Fatih açıyorum he.
Aç abi.
Açın abi konuşalım artık arkadaşlar.
Tamam oğlum. Ya bir dakika bir susabilir misin?
Beraber oynarız belki. Hı.
Bir sus oğlum, bu ne lan, bu motor gibisin lan.
Tamam.
Pancar motoru gibi ta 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 ötüyorsun lan. Bir sus.
Abi dikkat dikkatli olun abi.
Gel.
Bak.
Tamamdır. Teşekkürler. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Abi geliyor mu?
Kaç oğlum, koş koş koş.
Abi geliyor.
Gel lan.
Abi.
Sen gel lan buraya. Gel lan buraya.
Abi geliyor. Koş abi koş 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 koş. Abi düştü bu. Abi düştü. Abi geliyor geliyor geliyor.
Gel şuraya hemen.
Abi geliyor arkamızda abi. Koş.
Gel gel.
E gidiyor bu. Gitti.
Fatih inşallah Barbaros ormanından çıkmaz. Barbar ormanından gel otur. Gördün mü avatarı?
Ne? Nereye gitti abi bu?
Vallahi bilmiyorum, ayakkabım var mı? Bak bakayım.
Aa burada.
Tamam. Hacı videoyu kapatalım.
Tamamdır abi.
Instagram adresin ne?
Abi Fatih Can Aytan çift sıfır.
Fatih.
Fatih Can Aytan çift sıfır.
Şuraya koydum. Altına da kendi Instagram adresimi koydum. Takip etmeyi unutmayın. Ve bu videoya on beş bin like gelirse artık Chucky'yi o aydan alacağım birader. Öldüm lan Fatih.
Vallahi abi bu neydi ya?
Öldüm oğlum.
Yaşadıklarımıza bak.
Bir kapanış yapalım hacı senle.
Tamamdır abi.
Kalk kalk hacı kalk.
Hadi gençler, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kapanış.